Herkese merhaba. Aretias'ın kitabı kanalından Hasret ben. Aretias Okuyor ismiyle de Instagram'dayım. Bugün çok özel bir gün. 29 Ekim 2023. Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümü. Kutlu olsun, daim olsun. Yüzyıllar, asırlar boyu sonsuza kadar ilelebet devam etsin. Atatürk'e minnet borçluyuz. Canımız atamız, çok seviyoruz. Her şeyimiz o bizim. Nice güzel böyle coşku dolu yüzyıllarımız olur. Cumhuriyetimiz sonsuza dek ilelebet devam eder. Atamızın önderliğinde onun yolunda biz de böyle bayramları, Cumhuriyetimizi kutlamaya devam ederiz. Umarım güzel bir bayram olur. 100. 101. 110. yani sonsuza kadar görürüz Cumhuriyet'in varlığını hissederiz. Çocuklarımız da bununla büyür. Bu aşkla, bu Atatürk sevdasıyla, Atatürk aşkıyla büyür diyorum. Şimdi videoya geçiyorum. Bugün size kitap alışverişlerimle geldim. Hepsini Ekim ayının içinde aldım sanırım. Evet, Ekim ayının içinde aldığım kitaplar. Kitap alışverişi videomla sizlerleyim. Evet, başlıyorum. İlk olarak Amos Oz roman. Kara Kutu romanını aldım Dünya Edebiyatı'ndan. Cem Alpan sanırım ölmeden önce okunması gereken bir kitaptan biriydi. Gecikmiş bir aşk itirafı diyor. Çeviren Cem Alpan. Doğan kitaptan çıkmış. Çok da uygun bir fiyatı vardı. Ben de Amos Oz okumalarına başlamak istiyordum. Aşk ve Karanlık diye bir kitabı vardı. Onun baskısı yok. Onu da çok aradım, bulamadım. O yüzden Kara Kutu kitabıyla başlamak istedim. Bilmiyorum yakın zamanda okur muyum? Kudüs doğumlu 1939'da. Aşk ve Karanlığı zaten 2006'da çıkmış. Ama dediğim gibi baskısını bulamıyorum hala. Evet, aldığım ilk kitap buydu. Ve Üstad Colm Tóibín, bu da 2004 Booker ödülü kısa listeye kalmış bir roman. 2006 Uluslararası Dublin Edebiyat Ödülü ve 2005 Fransa'da en iyi yabancı kitap ödülüne layık görülmüş. Yazarı okumadım Colm Tóibín'i. İlk defa okuyacağım. Siyah kitaptan çıkmış olan bu kitap. Bakayım, İrem Sağlamer çevirisi. Gördüğüm andan beri merak ediyorum. Yazarla da tanışmak istiyordum. O yüzden bu kitabı da aldım. Yazarın başka çevrilmiş kitapları da var. Ama bu kitabıyla başlamak istedim nedense. O yüzden aldığım bir diğer kitap da Üstad kitabıydı. Konu hakkında ne biliyorsunuz deseniz hiçbir şey. Sadece yazarı merak ettiğim için aldım. Ve bu Nathaniel West roman, Tomris Uyar çevirisi, Gönül Abla ve Temizinden 1 Milyon kitabı. Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış olan bu kitap Amerikalı bir yazardan alaycı ve acı ve alaycı bir bakış diyor. Amerika'da geçen iki trajik hikayeden bahsediyormuş. Gönül Abla ve Temizinden 1 Milyon. Herhalde iki tane öykü var içinde. Evet, öyle anladım. Merak da ettim açıkçası. Gönül Abla. Evet. İki tane öykü var. Bir tanesi Gönül Abla, bir tanesinde Temizinden 1 Milyon. Merak ettiğim kitaplardan biriydi ve yazarla da tanışmak istiyordum. O yüzden bu kitabı da aldım. Ve Orhan Pamuk Yeni Hayat. Orhan Pamuk'un okumadığım kitaplarından bir tanesi. Kitaplığımda Cevdet Bey ve Oğulları duruyor. Kara kitabı duruyor. Onları da okumadım hala. Ama bu kitabı da aldım. Bunu neden aldım diyecek olursanız. Edebiyat atölyesine gidiyorum biliyorsunuz. Roman atölyesi aslında. Orada şeyden bahsetti hocamız. Tutunamayanlar romanından bahsetti. Tutunamayanların yazılış tekniğinden vesaire. Orhan Pamuk'un Yeni Hayat kitabının da öyle bir teknikle yazıldığından bahsetti. Ben de Yeni Hayat romanını okumamıştım daha önce. Öyle olduğu için üst kurmaca, evet, üst kurmaca tekniğiyle yazılmış. Bu roman da böyle biraz tutunamayanlar var bir roman. Yani daha doğrusu üslup olarak ona benzediği için Yeni Hayat romanını da hemen böyle atölyede hoca bahsedince <laughs> hemen açtım, Amazon'a aldım. Orhan Pamuk'tan Yeni Hayat kitabı da bu ay aldığım kitaplardan bir tanesi. Şimdi şöyle söyleyeyim, Can Yayınları 3 al 2 öde kampanyası var sitesinde. Hala devam etmiyor. Şu an bir alana bir bedava kampanyası devam ediyor ama bu ay 3 al 2 öde kampanyasından aldığım 3 kitap var şimdi. Onları göstereyim. Her şey geçip gider. Vasily Grossman'dan okuyacağım ilk kitap. Kapağı da çok ilgimi çekti. Konusu da çok ilgimi çekti. Yazardan da okuyacağım ilk kitap Vasily Grossman'dan. Ayşe Hacı Hasanoğlu çevirisi. 3. baskıymış. Böyle yani 3 kitap araştırırken bir tanesinin de bu olmasını istedim. Can Yayınları sitesinden aldığım bir kitaptı. Ve bir diğer aldığım kitap Tahsin Yücel Gökdelen kitabı. Tahsin Yücel'den daha önce hiç okuma yapmadım ama bizim hocamız edebiyat atölyesine giren hocamız kendisi yazar, eleştirmen, edebiyat eleştirmeni. Aynı zamanda da Sabit Fikir'de vesaire birçok dergide de yazıları yazıyor yani. Öyle söyleyeyim size. İsmini <laughs> vermeyeyim şimdi ama edebiyat atölyemize o giriyor. Kendisi Tahsin Yücel'den çok hoşlanmıyor, onu söyleyeyim. Ben de tam o gün böyle edebiyat atölyesine gittiğim gün Tahsin Yücel almıştım. Daha doğrusu Tahsin Yücel'in çevirilerini çok iyi olmadığından yani bahsetti. Birkaç da örnek verdi. Hak verdim ama Tahsin Yücel'le yine de tanışmak istiyorum. Tahsin Yücel'in Gökdelen kitabını aldım tanışmak için. Okuyanlarınız varsa yoruma bırakırsa sevinirim. Hani sevdiniz mi, dilini nasıl buldunuz, nedir ne değildir merak da ediyorum. O yüzden Gökdelen kitabıyla bir başlayayım dedim. Sevenler de çok var, onu da biliyorum ama hani bilmiyorum, kendisi bir edebiyatçı olarak belki kurduğu cümleler, yani şöyle diyor. Yazın dersine girdik mesela. Bir kitabında Mutfak Çıkmazı diye bir kitabı varmış. Var daha doğrusu. Orada edebiyat dersi diye yazın dersine girdim diye bir cümle kurmuş. Yani edebiyat demek varken neden yazın diyor. Yazın, ben edebiyat öğretmeniyim, yazın dersi diye bir <laughs> ders bilmiyorum diyor. Öyle bir hani kelime cümle yok diyor. Neden böyle bir cümle kurmuş? Bıraktım kitabı diyor mesela kendisi. O yüzden bakacağım, benim dikkatimi çekecek mi bu tarz bir dil ve anlatım. O yüzden Tahsin Yücel'de yani o 3 al 2 öde kampanyasından aldığım iki kitap bu şekildeydi. Ve bir kitapta Roberto Bolano'dan hiç kitap okuma yapmadığım Amerika Kıtasında Nazi Edebiyatı isimli romanı aldım. Nazi Edebiyatı, İkinci Dünya Savaşı okumalarını çok çok seviyorum ben. Çok özel bende. Hem bir taraftan böyle acıtıyor hançer saplanmış gibi, bir taraftan da o dönem çok ilgimi çekiyor. Çok da araştırmışımdır. Bolano'dan böyle bir kitap çıktıktan sonra Amerika Kıtasında Nazi Edebiyatı alıp okumak istedim. O 3 2 öde kampanyasından aldığım diğer kitap da buydu. Ve Deborah Levy. Şimdi Deborah Levy'nin sevgili Melikşah Altıntaş bir İngilizce bir kitabını, son çıkan kitabını okumuştu. Ben de Deborah Levy hiç okumadığımı fark ettim. Türkçe çevirileri de vardı. O yüzden bana en makul gelen kitabını almak istedim. Eve Yüzerken de o da. Konusu da çekti. Böyle nasıl diyeyim size? Yazın böyle şezlongda okunacak kitaplardan biri diye bahsedilmişti bir sitede de. Ama ne bileyim, bununla başlamak istedim. Siyah Süt diye mi bir romanı vardı? Onu da hatırlamıyorum ama eğer hoşuma giderse devam edeceğim Deborah Levy okumalarını. Onu da oradan aldım. Niye aldım <laughs> derseniz. Ve Madenci Natsume Soseki. Bu da Japon Edebiyatı Klasiklerinin 33. kitabı. Biliyorsunuz İthaki Yayınları Japon Edebiyatı klasiklerini teker teker çıkartıyor. Ben de hepsini teker teker alıyorum. Hepsini aldım. Bu da 33. son çıkan kitabıydı. Üç Köşeli Dünya, Gönül ve Ardından gibi eserlerin yazarı Natsume Soseki'nin Joyce ve Beckett'in eserlerini andıran kitabı Madenci. İnsanın muğlak doğası üzerine absürt bir roman demiş. Ben bunları kitaplığımda olsun istiyorum ve muhakkak okuyacağım. Ara ara da Japon edebiyat klasiklerinin okumalarını yapıyorum. Bu da yine bundan dolayı kitaplığıma eklediğim kitaplardan bir, bayağı da bir kitap almışım. Anlat anlat yoruldum.
Ay, devam ediyorum. Ve acayip. Mahir Ünsal Eriş acayip romanı. Bu Storytel için yazılmış bir roman. Gayip ve Acayip serisi. Oradan part part dinlemek istemedim ben. Storytel'de var. Ama bu yeni basılmış Can Yayınları tarafından da yayılmış, birleştirilmiş, yani o yazılmış partların birleştirilmiş roman haline getirilmiş hali. Mahir Ünsal Eriş'in de şu an başka bir kitabını Storytel'den dinliyorum, bir romanını. Çok da severim kendisini. O yüzden bu kitabını da almak istedim. Acayip kitabını. Sıcak bir aşk hikayesi diyor. Uzun zamandır okumaya hasret kaldığımız sıcacık bir aşk hikayesi diyor. Ben de aşk hikayelerini çok severim. O yüzden Mahir Ünsal Eriş'in acayip kitabını da aldım. Ve belki bir bestseller Colleen Hoover, Epsilon yayınlarından çıkmış. Ama Colleen Hoover'ın böyle okurken o kadar rahatlıyorum, o kadar mutlu oluyorum, o kadar benim yüzümü <laughs> gülümsetiyor ki. O yüzden Colleen Hoover okumadan edemiyorum. Bu da son çıkan kitabı, pişmanım ama yine Epsilon yayınlarından çıkmış. Bu arada Leyla Layla diye bir kitabı daha var. Onu da henüz almadım, okumadım ama bu böyle parçalanmış kağıtlar falan, mektup gibi. Çok dikkatimi çekti. Colleen Hoover'ın da hastasıyız yani. Çok severiz. Goodreads yılın en iyi aşk romanı adayıymış bu da. Colleen Hoover'ı zaten dilinden ve anlatımından şüphem yok. O yüzden pişmanım ama kitabı da benim kitaplığımda yerini alacak. Ve yabancı değil, Yapı Kredi yayınlarından Gulam Hüseyin Saidi'nin Bayel Ağıtçıları kitabını aldım. Çeviren Makbule Aras Eyvazi ve Farhat Eyvazi. Yapı Kredi'nin Modern Klasikler serisinden çıkmış bir kitap. Gulam Hüseyin Sadi de henüz tanışmadım. İran Edebiyatı'nın önemli yazarlarından biri. İran Edebiyatı'ndan daha önce hiç okuma yapmadım. O yüzden farklı ülke edebiyatları, dünya edebiyatı okumayı çok sevdiğim için İran Edebiyatı da kitaplığımda olsun ve okuyayım istedim. O yüzden aldığım Gulam Hüseyin Saidi'nin bu kitabını, Bayel Ağıtçılarını da kitaplığıma ekledim. Büyülü gerçekçilik akımıyla yazılmış bir kitap. Bir de konuşabilsem. Büyülü gerçekçilik akımıyla yazılmış olan bu kitap, yazarı da son dönem Yapı Kredi Yayınları yayınlıyor, basıyor bayağı. O yüzden bu kitabıyla kendisiyle tanışmak istedim ve Nezihe Meriç. Yine Edebiyat Atölyesi'nde bahsi geçen yazarlardan bir tanesi Peride Celal, Nezihe Meriç. Kanonlar var biliyorsunuz. Edebiyatın kanonları var. İşte bir dönem aşk romanları çok kötülenmiş. Yani aşk romanı mı, ne anlamsız şeyler okuyorsunuz falan gibilerinden ama gerçekten bence edebiyatın olmazsa olmazları ve o dönemin çok iyi yazarlarının yazdığı Kitaplar bunlar. Nezihe Meriç de onlardan bir tanesi. Alaca Ceren, Yapı Kredi Yayınlarından yayınlanmış bir Nezihe Meriç kitabı. Görünce böyle hemen almak istedim bu kitabı da. Şöyle kısacık da bir kitap. Bakayım kaç sayfaymış. 77 sayfa, 78 sayfa. Bu kitabı da bu ay içinde belki kısa kısa okuyoruz etkinliğine bu kitabı eklerim. O yüzden okumak istiyorum. Nezihe Meriç'le de hiç tanışmadım. Bu kitabıyla tanışacağım. Ve Sophie'nin Seçimi. Bu da 2. Dünya Savaşı da Yahudi olan Nathan ile Auschwitz toplama kampından kurtulan güzeller güzeli Polonyalı Sophie'nin hikayesi. William Styron'un Dünya Edebiyatı Roman Doğan Kitap'tan çıkmış. Kerem Sanatel çevirisi. Sophie'nin Seçimi de bu Doğan Kitap'tan Amazon'da 46 liraya aldım bu kitabı. Yani şu an 250 liradan falan aşağı alma şansınız yok. Eski etiketiyle kalmış. 46 liraya bu romanı aldım. Hala var mı bilmiyorum ama 2. Dünya Savaşı okumalarını biraz önce de söyledim. Çok sevdiğim için Sophie'nin Seçimini de kitaplığıma eklemek istedim. Bu kitaptan da sevgili Ebru Aykaç haberdar etti bizi. O zaman vardı 40, 46 TL'ydi. O yüzden bunu da hemen girdim aldım. Ve biliyorsunuz Hepsiburada'nın 5 kitap 150 TL kampanyası vardı. 5 kitap mı 3 kitap mı? 3 kitap 150 TL kampanyası vardı. 5 kitap da olabilir ya, hatırlamıyorum. Herhalde ondan aldım. Judith Herman'ın Yuva kitabını aldım. Atmosfer yaratmada tam bir usta demişler. Çeviren Anıl Alacaoğlu, Siyah Kitap'tan çıkmış bir roman. Diğer başka bir öykü kitabı da var. Judith Herman'la da tanışmak istiyorum. Ama romanlıyla ilk önce, öykü değil de romanıyla tanışmak istedim. O yüzden Siyah Kitap'tan çıkmış Judith Herman'ın Yuva kitabını da aldım. Yakın zamanda okumak istiyorum. Ve yine ölmeden önce okunması gereken 1001 kitaptan biri Keyif Evi, Edith Wharton'un İlknur Özdemir çevirisi. Bu da Siyah Kitap'tan çıkmış olan bir roman. Uzun zamandan beri listemdeydi. Bu kampanyada da bunu görünce dedim ki hasret al. Ya ben bunları Siyah Kitab'ın, pardon, Kitap Yurdu'ndan aldım bunları. Kitap Yurdu'nun bu ayki yayın evi Siyah Kitap'tı. %45 indirimi vardı. Oradan aldım. Siyah Kitap'tan. Keyif Evi de Edith Wharton'ın ölmeden önce okunması gereken 1001 kitaptan biri olduğu için ve okumak da istediğim için bu kitabı da kitaplığıma ekledim.
Simone de Beauvoir. Böyle mi okunuyor? <laughs> Hiç bilmiyorum. Margaret Atwood'un ön sözüyle Ayrılmaz İkili, çeviri Ayça Sezen. Can Yayınları modern klasiklerden, modernden çıkmış Ayrılmaz İkili kitabı. Çok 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 çıktığından beri, yani çevrildiğinden beri ilgimi çeken bir kitap. Bu ay okurum diye düşünüyorum. Bakayım kaç sayfaymış? 123 sayfa falan. Kesinlikle okumak istediğim kitaplardan bir tanesi. O yüzden bunu da kitaplığıma ekledim. Üf, anlat anlat bitmedi. Ne çok kitap almışım bu aya. Ve Aradaki Nehir, Wachin Chiongo. <laughs> Ya bir de şu yazarların isimlerini tam okuyabilsem çok güzel olacak. Bunu da sevgili Koala'dan Kitaplar Fazilet önermişti. Yazarın kitaplarını da çok seviyor. İngilizceden çeviren de Bora Korkmaz. Ayrıntı yayınlarından çıkmış olan bu kitap. Kan Çiçekleri sanırım başka bir kitabı daha vardı. Onu almadım. Aradaki Nehir'i aldım. Bunu da yakın zamanda okumak istiyorum. Yazarla bir an önce tanışmak istiyorum. Bakalım ne zamana denk gelir. Aradaki Nehir de Afrika Edebiyatı'nın önemli yazarlarından bir tanesi kendisi. Nobel Edebiyat Ödülü adayları arasında da gösterildi. Kenyalı yazarmış. Kenya'nın dağ köylerinde geçen bir romanmış. Çok çok ilgimi çekti. Merak ettim. Bu kitabı da okuyacağım. Ve Murathan Mungan sevgili şairimiz ama bu 995 kilometre isimli romanıyla Metis kitaptan yayınlanmış yeni kitabı. Murathan Mungan'ı çok çok severim şiirlerini. 995 kilometre romanı da çok merak ettim. Kara polisiye türünde bir roman. Çok çok merak ettim. O yüzden hemen bunu da kitaplığıma ekledim. Murathan Mungan'ın 995 kilometre. Biraz şöyle yana şey yapayım da, evet. Emily Henry'nin Kitap Kurtları, Epsilon Yayınları. Goodreads yılın en iyi aşk romanıymış bu da. Biliyorsunuz biraz önce Perişanım Ama da yılın en iyi aşk romanı aday gösterilen kitaplarından bir tanesiydi. Kitap Kurtları da Emily Henry'nin Goodreads yılın en iyi aşk romanı ödülünü almış. Colleen Hoover da demiş ki en sevdiğim yazarlardan biri demiş. Tamam, bestseller ama ben severim böyle kitapları. O yüzden bunu da alıp kitaplığıma ekledim. Yakın zamanda okurum inşallah diyorum. Ve biraz önce bahsetmiştim ya kanonlardan. İşte aşk romanları, tukaka falan. Onlar ne anlar ki kadın yazarlar <laughs> falan gibilerinden.
Yani Türk Edebiyatı'nın yeni ilk dönemlerini öyle söyleyeyim. Peride Celal, Dar Yol, da bizim hocanın ısrarla tavsiye ettiği bir kitaptı. Peride Celal'den. Selim İleri'nin de sunuşuyla H2O yayınlarından çıkmış. Bu kitabı da hoca bahseder bahsetmez hemen aldım. Peride Celal'de hiç okumamıştım. Nezihe Meriç de hiç okumamıştım. Yeni yeni Türk Edebiyatı yazarlarıyla tanışıyorum. Bu da işte gittiğim edebiyat atölyesi, roman atölyesinin farkı diye düşünüyorum. Yoksa bunlardan kesinlikle haberim olmayacaktı benim. Tabii ki Peride Celal, Nezihe Meriç isimlerini biliyorum ama kitaplarını okumak aklıma gelmezdi açıkçası. O yüzden bu kitabı da, Dar Yol kitabını da en iyi kitaplarından birisi olarak bahsetti Peride Celal'in. Bu kitabı da okumak istiyorum o yüzden. Ve Everest Yayınları ilk roman ödülü 2021 yılında almış. Bu da ölmeden önce okunması gereken 1001 kitap listesine girmeyi başarmış bir kitap. Nergis Hanım hakkında bazı şeyler kitabın adı. Devrim Koçak yazarı. Hiçbir fikrim yok. Sadece ilk roman ödülü sahibi olduğu için okumak istedim. Af dilemenin ve bağışlamanın bir romanıymış. Böyle farklı kurgularla, farklı yazarlarla, farklı türlerle tanışmak benim çok hoşuma gidiyor. Araştırıyorum, inceliyorum, buluyorum ve alıyorum. Bu da o yüzden aldığım Everest Yayınlarından çıkmış kitabın kapağının güzelliğine de bakar mısınız ya? Çok güzel. Evet. Ve 3 Nokta Yayınlarından çıkmış olan Mercan Adası. Bunu da Ezel Turan çevirisi. 3 Nokta Yayınlarından çıkmış. Bunu da Koala'dan Kitaplar Fazilet'in önerisiyle. Yani o da daha okumadı sanırım ama alın birlikte okuyalım gibi bir şey söylemişti. O yüzden ben de bu kitabı aldım. Yani sıraya koymuştu okunacaklar arasında. Bu da güzel bir kitap olduğunu düşünüyorum Mercan Adası'nın. Bu da sanırım ölmeden önce okunması gereken benim bir kitaptan bir tanesi. 3 Nokta Yayınları da harika işler çıkartıyor bence. Siyah Kitap, 3 Nokta Yayınları, 7 Yayınları. Bu arada 7 Yayınları'nın sitesinde de bugün %50 indirim var. Eğer ilginizi çeken kitapları varsa kendi sitesinden, 7 Yayınları'nın sitesinden, Ekim indirimlerinden o %50 indirimli kitaplardan alabilirsiniz. Ben 7 Yayınları'nı da çok seviyorum. Bu da 3 Nokta Yayınları'ndan çıkan muazzam bir kitap. Ve Li Yiping'in Özgür, Her Şey Parçalanırken Büyümek, yine bir İlknur Özdemir çevirisi, Yapı Kredi Yayınlarından çıkan, son dönem Bookstagram'ların, Booktuber'ların elinde sık sık görüp çok sevdikleri, bayıla bayıla okuduklarını görebilmişsinizdir bu kitabı. Yani anıymış bu da. Kapağı da çok ilgi çekici ve okuyanlar da çok etkilendi. O yüzden bu Özgür kitabını da alıp okumak istedim. Yapı Kredi Yayınları da gerçekten Sağlam kitaplar çıkartıyor. Sevdiğim yayın evlerinden bir tanesi. O yüzden aldığım kitaplardan biri de buydu ve son iki kitabım kaldı. Evet, bu da Siren Kitap'tan çıkmış. Bu da ölmeden önce okunması gereken benim bir kitaptan biri. Bu ara o listeye sarmıştım bir ara. Böyle inceledim, inceledim, inceledim. İşte okumak istediklerimi not aldım, araştırdım internetten falan. Dul Bayan Basquiat'in bir aşk hikayesi. Şöyle göstereyim. Jennifer Salemont'un özgün ve baş döndürücü anlatımıyla Dul Bayan Basquiat 27 yıllık ömründe 20. yüzyılın en önemli sanatçılarından biri haline gelmiş. Falan falan. Evet. Yani bu kitapta okuyanlar, biraz yorumlarına falan baktım da okuyanlar gerçekten çok beğenmiş zaten. 1001 kitaptan da bir tanesi. O yüzden bu kitabı da, Siren Kitap'tan çıkmış olan bu kitabı da kitaplığıma ekledim ve son olarak 22 dakika oldu. Yine Yapı Kredi Yayınlarından çıkmış Barry Hines'ın Kerkenes kitabı. Bu da Yapı Kredi Yayınları Modern serisinden çıkmış. Kerkenes Modern Klasikler serisinden çıkmış. Kerkenes de böyle iç acıtan, insanı böyle vuran, etkileyen özel bir kitap olduğu söyleniyor. Yazardan daha önce hiç okuma yapmadım. O yüzden bu kitabı da görür görmez aldım. Şöyle diyor arkada: sevgisiz bir dünyada ayakta kalmaya çalışan kahramanıyla akıllardan çıkmayacak bir büyüme hikayesi. Bir çocuk baş karakterimiz var. Seviyorum ben böyle kitapları. O yüzden bu kitabı da kitaplığıma ekledim ve bitti. <laughs> Kaç kitap almışım bilmiyorum. Valla 20 tane var mı? Hiçbir fikrim yok ama aldığım kitaplar bu şekildeydi. Okuduğum kitaplar videosunu da çekeceğim ama haftaya çekmeyi planlıyorum onu. Umarım güzel bir hafta geçirirsiniz. Güzel okumalar yaparsınız. Yeni Kasım ayında da yeni ayda da mutlu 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 şu tutulmalardan, ay tutulmasından, retrodan vesaireden etkilenmeden sağlıklı, huzurlu, mutlu günler geçiririz. Hepinize mutlu, huzurlu bir hafta diliyorum. Tekrar Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. Herkese keyifli okumalar. Hoşça kalın.